Tünaydın Türkiye. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugün geç geldim çünkü bir kamptayım. Size daha iyi hizmet etmek için kendimizi geliştiriyorum. Evet, bugün Kandil, aynı zamanda Başak Dolunayı. Efendim, bugün doğanlar doğum gününüz kutlu olsun. Bugün doğmuş olanlar çok zeki, sorunlarını zekasıyla çözecek, maneviyatı düşkün kişiler olacak. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İşte biz de bir ara verdik. Hemen dedim bir canlı yayınımı yapayım. Mahrum kalmasın takipçilerim. Evet. Evet sevgili dostlar, bugün Başak Dolunay'ını deneyimleyeceğiz. Aynı zamanda Berat Kandili. Akşam saatleri Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. 15.30'da Dolunay'ı gerçekleştirecek fakat akşam saatleri Berat Kandili olacağı için lütfen gecenin o sonsuz ilahi enerjisini, temize çıkma enerjisini kullanalım lütfen. Dualarımız kabul olsun. Peki bu Başak Dolunayı nasıl bir durum? Satürnyen bir Başak Dolunayı yaşayacağız. Oldukça keskin bitişleri olan fakat aynı zamanda da dönüştürücü, kadersel anlamda gerçekten bizleri oldukça etkileyecek. Fakat her şerde bir hayrın olduğunu bilerek gerek sağlık olsun, gerek ikili ilişkiler olsun, iş bitişleri olsun, bunların hepsinin Yaradan'ın bize aslında onun yolunda daha fazla yol almak için, olgunlaşmak için açtığını ve daha iyi kapılar araladığını bilmek şartıyla ilerlememiz gerekiyor. Evet sevgili dostlar, peki bu Başak Dolunay'ını önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde nasıl deneyimleyeceğiz? Sevgili koçlar, öncelikle sizler sağlıkla ilgili olan konularla teste tabi tutulabilirsiniz. Çalışma hayatınızda bir takım zorluklar yaşanabilir. Sağlığınıza özen gösterin. Özellikle sindirim sistemi, ayak sorunları bu dönem gündeminizde olabilir. Ailenizin, aile bireylerinin bir takım sağlık sorunları olabilir. Dikkat edin diyorum. Sevgili boğalar, nasılsınız? Evet sevgili boğalar, sizin için güzel bir zaman dilimi. Çünkü olumlu anlamda aşk hayatınızla ilgili tamamlanmalar, çocuk sahibi olmak isteyenler için çocuk sahibi olabilirsiniz ya da size hizmet etmeyen bir ilişkiyi bitirme zamanları, yatırımlarla ilgili de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, Bu dönem maalesef aile bireyleri ev taşıma, ev yerleşimi gibi konular, miras konuları sizin için zorlu olacaktır. Bir takım bitişler, belki de eşle, uzun dönemli birisiyle ayırabilirsiniz yolları. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Ve geldik sevgili yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, evet, bu dönem kendinizi fark etme ve aydınlanma zamanları. Dolayısıyla doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve geldik sevgili aslan burçlarına. Sevgili aslanlar, bu dönemde kendinize biraz daha özen gösterme zamanlarınızdasınız. Çünkü maddi ve manevi olarak sorgulandığınız bir sürecin içerisindesiniz. Teste tabi tutulacaksınız her şeyden yana, dikkat etmekte fayda var. Kendi değerinizi bilme zamanları ve <laughs> bir şeyler yazıyorsunuz ama bitirmeye çalışıyorum. O yüzden tamamlayayım. Ondan sonrasında merak ettiklerinizi lütfen yoruma bırakın. Daha sonrasında hikayelerde cevaplamaya çalışayım. Sevgili Başaklar, kendi burcunuzda gerçekleşen dolunayın etkisi kadersel anlamda bir takım tamamlanmaları, evlilik kararı, ayrılık kararı, yeni bir iş başlangıcı da size verebilir. Hayırlara vesile olsun ve geldik sevgili terazi burçlarına. Sevgili teraziler, hayat yolculuğunuzda bu dönem sizin için oldukça enteresan dönemler. Dolayısıyla bunları doğru bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Aklınızı kullanarak ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Ve geldik sevgili akrep burçlarına. Sevgili akrepler, sizin için oldukça güzel bir sürecin içerisindesiniz. Bu dönem sosyalleşeceğiniz, bir takım kıdemler alacağınız bir dönem. Doğru bir şekilde değerlendirme zamanı. Sevgili yaylar, kariyerinizle ilgili bir takım bitişleri deneyimleyeceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Dolayısıyla gerek eğitim alanında olsun, yükümlülükler almak, sorumluluklar almak, bir takım bitişler ve kariyer değişiklikleri bu dönem ön planda olacaktır. Sevgili oğlaklar, yurt dışı, uluslararası konularla ilgili teklifler, işbirlikleriniz bu dönem gündeminizde olacak. Takım çalışmalarınızdan yana kazanç sağlama durumlarınız da söz konusu. Ve geldik sevgili kova burçlarına. Sevgili kovalar, Bu dönem sizin için gerçekten değişim ve dönüşüm zamanı. Dolayısıyla hayattaki tercihlerinize bir dikkat etmeniz gerekiyor. Neredesiniz, nereye gideceksiniz? Bir takım arkadaşlıklar, dostluklar bu dönem içerisinde bitebilir. Ama önemli olan sizin kendi kararınız, dönüşüm zamanı sizin için sevgili kovalar. Ve geldik sevgili balık burçlarına. İkili ilişkilerinizle ilgili yeni bir dönemin arifesindesiniz. Bir takım bitişler var. Gerek iş hayatınız olabilir, gerek aşk hayatınız, evliliğiniz olabilir. Ancak bunlar sizin için oldukça dönüştürücü ve sağlamlaştırıcı. Her şerde bir hayrın olduğunu unutmayın. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Beraatinizin sağ elinizden verilmesi dileğiyle Allah'a emanet olun. Çok öpüyorum. Bay bay.